Hepinize selamlar, nasılsınız? Önce hava durumuyla başlamak istiyorum. <laughs> Dışarıda hava inanılmaz derecede soğuk ve kar bekleniyor. Bugün hafif şöyle bir yağmurla karışık kar yağdı ve bir görseniz çocuklar çok mutlu oldu. Kar yağıyor, kar yağıyor diye ama tabii ki tutan bir şey yok. Bakalım akşama ne olur, ay, sabah uyandığımızda etraf nasıl olur bilmiyorum. Hadi şimdi dönelim kitabımıza. Evde ve uzakta. Şimdi burada iki kız kardeş var. Ee, anne ve babaları ayrılmış. Annesi başka bir insanla evlenmiş ve evlendiği insandan çocukları var. Yine çocukları var. Baba, baba da tekrar kendine bir hayat kurmuş. O da evlenmiş. Onun da çocukları olmuş. Ee, çocuklar anneleriyle beraber yaşıyorlar. Ama e, dediğim gibi iki kız kardeşlerden bir tanesi daha yetişkin. Anne ile arasında çatışmalar var. Ee, özgürlüklerini yaşamak istiyor ama yaşayamıyor, e, baskı görüyor. Tabii ki bu arada kız da ablasını takip ediyor. Evde ne oluyor, ne gidiyor falan filan derken bir gün e, ablası ise <laughs> belki yanlış da yorumladım. E, ne yapıyor? Ailesinden habersiz başka biriyle buluşuyor. Ama e, ailesine ise işte bir arkadaşıyla bir yerde olacağını söylüyor. Sonra maalesef yalancının mumu yatsıya kadar yanar denilir ya, e, kızın yalanı ortaya çıkıyor, anne ortaya çıkartıyor. O, sonra kızına çeşitli sorular soruyor. Kız sanki oraya gitmiş gibi anlatıyor, anlatıyor, anlatıyor falan derken küçük hemen lafa atlıyor. Annem öğrendi diyor. E, Kızılcık kıyamet kopuyor. Tabii ne oluyor? Anne şırak kızına indiriyor. Tabii bu arada e, annenin başı yoğun olduğu için e, iki kendi kızı var. Daha sonra da iki de yeni eşten e, kızı var, çocukları var. Onların yoğunluğu, iş hayatı falan filan derken e, başa çıkma yolunu çocuklarına vurarak gerçekleştiriyor. E, tabii ki aslında ne? Dediğim gibi büyük kızın kazanmak istediği özgürlükler, evde tutunamama, kendi dediğini yapamama falan gibi nedenlerden dolayı abla doğru topluyor eşyalarını, ortadan gidiyor. Nereye gittiği belli değil. Ee, sonra kızı ıslah evine, yetiştirme yurduna gönderilmesinden bahsediliyor falan. Kız kardeş tabii ki çok üzgün. Ee, iletişim kuruluyor, babayla iletişim kuruluyor. Sonra çok e, küçük kız babayla da konuşmak istemiyor. E, hatta üzücü bir tarafta babasının işte yeni eşinden olan çocuklarını ise çok kötü bir e, ifadeyle yorumluyor kendince. E, sonuçta çocuklar iki arada bir derede kalmış, parçalanmış ailenin çocukları.
Ee, dediğim gibi e, kız babaannesinin yanına gidiyor, durumu anlatıyor. Ee, ne oluyor, ne gidiyor falan filan derken akıllarında araştırma yapıyor ve ablasının nereye gidebileceği ortaya çıkıyor. Bakalım burada bırakacağım. Ee, abla Ilse nereye gitti ve dönecek mi? Şimdi burada e, şey var. Alıntılar var. Bunları da okumak istiyorum. Mesela e, o iki kızların yeni babaları. Artık onlar da baba falan demiyorlar. İsimleriyle hitap ediyorlar Kurt isminde. Şöyle diyor. Sizin anlamadığınız her şey modern palavra zaten diye bağırdı Kurt. Ben eğitimden gerçekten de anlamıyorum ama çocuklara neden sürekli eziyet uygulamak gerektiği ve onları niçin mutsuz etmek zorunda olduğumuzu da anlamıyorum. Bunu anlamadığım gibi anlamakta istemiyorum. Sonra bu hani bahsettim ya Erika, küçük kız kardeş babaanneye gidiyor. Ve babaannenin diğer babaanneye <laughs> e, söylediklerini okumak istiyorum. Sanki hiç çocuğunuz olmamış gibi konuşuyorsunuz. Sanki başka bir gezegende yaşıyormuşsunuz gibi konuşuyorsunuz. Birincisi Ilse annesinden yeterince sık, fazlasıyla sık dayak yedi. Temiz bir sopadan ne anladığınızı bilmiyorum. Belki Ilse'ye sopayla vurulmadı ama yeterince sık, fazlasıyla sık tokatlandı. Bu bir yana biraz önce güzel güzel sıraladıklarınızın hiçbirine de sahip değildi. İkinci babaannenin diğer bir diğer babaanneye söylediği cümleler. Bir zahmet sözlerimi tamamlamama izin verin diye tısladı babaannem. İnsanın önüne her gün öğle yemeği sürülmesi, şefkatli bir anneye sahip olduğu anlamına gelmez. İnsanın altı ya da yedi odalı bir evde yaşamasının bir yuvaya sahip olduğu anlamına gelmediği gibi. Biri ötekini hiç umursamıyorsa buna hoşgörü diyemeyiz. Bir annenin kendine bulaşık makinesi almasından da çocuklarının para sıkıntısı çekmeyi, çekmediği sonucunu çıkaramayız. Demek ki olması gereken çocuklarla ebeveynler arasında sıcak bir diyaloğun olması gerekli. Her şey maddiyat değil. Onların yeterince anne ve çocuk olarak gönüllerinin açılması, ne istedikleri, e, neler yapmak istedikleri, özgürlükleri tabii ki belli bir noktaya kadar. E, bunlar önemli konular. Burada da işte iki aile arasında kalmış iki anne e, ve baba arasında kalmış iki kız kardeşin aha, parçalanmış bir aileden çocuklarını anlatan bir kitap Evde ve Uzakta etkileyiciydi.
Evet, bence ebeveynlerin okuması gerekli diyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi ve çok iyi bakın. Sevdiklerinizle kalın ve tabii ki hoşça kalın.